Kıymetli kardeşlerim, 2 ay öncesinden dua etmeye başlamıştık. Allah'ım Recep ve Şaban'ı hakkımızda hayırlı eyle, bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştır, kavuştur diye. Elhamdülillah Ramazan-ı Şerif'e ulaştık. Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düştü. Bu hafta 18 Şubat 2026 Çarşamba akşamı ilk teravih namazımızı kılacağız. 19 Şubat 2026 Perşembe günü itibariyle de ilk orucumuza, yani sahura kalkmış olacağız. Rabbim Ramazan-ı Şerif'i bizler için, ülkemiz için, İslam alemi için hayırlara, bereketlere vesile eylesin. Ramazan-ı Şerif sadece takvimde bir ay değildir. Ramazan, Allah'ın biz kullarını yeniden inşa etmek için gönderdiği bir iklimdir. Ramazan kelimesi Arapçadır. Hicri takvime göre kameri ayların 9.sü. Ama bu sadece ismi, asıl manası içinde. Ramazan kelimesinin kökü Ram'dadır. Yani yaz sonu yağan, yeryüzünü böyle tozdan arındıran ilk rahmet yağmuru demektir. Düşünün kardeşlerim. Aylarca toz olmuş, toz tutmuş bir şehir var. Her yer böyle gri, her yer kirli. Sonra bir yağmur yağar, sokaklar yıkanır, havalar açılır, hani böyle nefesler rahatlar. İşte Ramazan kalbin yağmuru. Bir yıldır biriken kırgınlıkları, ihmalleri, günahların pasını, kalbin tozunu yıkamak için gelir Ramazan. Ama sadece Ramazan temizleyen değil, aynı zamanda yakan bir aydır. Bir manası itibariyle bir başka köke göre Ramazan Ramad'dan gelir. Yani güneşin hararetinden taşların kızması. Hani üzerine basınca yakan bir sıcaklık vardır ya, onu ifade eder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki bu aya Ramazan denmesi günahları yakmasındandır. Ama dikkat edin, yanan beden değil, yanan nefistir. Yani Ramazan günahı yakıp kül eder ama bir şartla. Ramazan kendiliğinden yakmaz. İhlasla tutulan oruç, samimi bir tövbe, uyanık bir kalp ancak bu günahları yakar. Yani o günahlara bir daha dönmemek üzere yapılan da bir tövbe ister. Ramazan aslında şunu sormaya gelir kardeşim. Sen hangi günahını yakmaya talipsin? Hangi alışkanlığını kül edeceksin? Hangi gönlünü temizleyeceksin? Eğer Ramazan bittiğinde sadece kilo veriyorsan, sadece iftar sofra hatıraları biriktirdiysen, eski Ramazanlar şöyleydi, yeni Ramazanlar böyleydi hatıraları üzerinde kaldıysan ve kalp hala yerli yerinde duruyorsa, işte o zaman bize Ramazan Uğramış ama dokunmamış demektir. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'ten istifade etmek, Ramazan'dan alıkoyan her şeyden istifa etmekle başlar. Yani eski hayatımızdan vazgeçmekle olur. Ramazan-ı Şerif bize şunu öğretir. Yanmayı göze almayan arınamaz, temizlenemez. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'da tutulan oruç sadece aç kalmak değildir. Oruç Allah ile olan ilişkimizi, kendimizle olan ilişkimizi aynı anda terbiye eden eşsiz bir ibadet. Ama bugün özellikle bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Ramazan orucu bir şiardır. Yani sadece bireysel bir ibadet değil, midenin aç kalması değil. Ramazan orucu ümmeti ayağa kaldıran bir semboldür. Nasıl bir ülkeye girdiğimizde ilk gördüğümüz şey bayrak olur. O bayrak bize der ki burada bir kimlik var. Burada bir aidiyet var. İşte Ramazan da böyledir. Ramazan geldiğinde eğer sokaklarımız değişirse, saatimiz değişirse, soframız değişirse, konuşmamız değişirse, bakışımız değişirse, duymalarımız değişirse, hatta suskunluğumuz bile değişirse işte o zaman Ramazanlaşmaya başladık demektir. Çünkü Ramazan İslam medeniyetinin dalgalanan bayrağıdır. Bu yüzden büyükler derler ki Ramazan'ı anlatmaya başladıklarında oruç farzdır ama aynı zamanda şiardır. Çünkü şiar kardeşlerim sadece tutanı, yapanı değil, göreni de etkiler. Bugünün insanı büyük bir problem yaşıyor kardeşim. Kimlik bunalımı. Dünya küçüldü, mesafeler kısaldı. Bakın kültürler iç içe girmeye başladı. Artık komşularımız sadece yanımızda, civarımızda oturan kişiler değil. Bugün dünyanın dört bir köşesine rahatlıkla ulaşma imkanımız var. Afrika'daki bir kardeşimiz de artık komşumuz haline geldi bugün. Gazze'deki kardeşimiz komşumuz haline geldi. Kültürler iç içe geçti. Her şey birbirine benziyor. Evler birbirine benziyor. Hayatlar benziyor. Alışkanlıklar benziyor. Hatta günahlar bile birbirine benziyor. İşte böyle bir çağda eğer bir medeniyetin güçlü sembolleri yoksa o medeniyet erir gider. İslam bu yüzden şiarlarına çok önem vermiştir. Ezan sadece bir çağrı değildir. Selam sadece bir söz değildir. Tesettür sadece bir kıyafet değildir. Namaz sadece bir ritüel değildir. Oruç da sadece aç kalmak değildir. Bunlar ben buradayım deme biçimidir. Ben Müslüman kimliğine sahibim deme biçimidir. İşte Ramazan orucu da böyledir. Kıymetli kardeşlerim, aslında Ramazan bize şunu öğretir. Sen bu dünyaya kaybolmak için değil, hatırlanmak için geldin. Bunun için varsın. Oruç tutarken sadece nefsimize değil, dünyaya da şunu ilan ederiz.
Ben Müslümanım, ben teslim oldum. Ben bu ayda yönümü yeniden Allah'a döndüm. İşte tam burada Ramazan bir de bakarsın bize terapi yapar. Kimliğimizi hatırlatır, aidiyetimizi hatırlatır, yolumuzu hatırlatır. Ama kardeşlerim, bütün bu ikramın ortasında insan garip bir gaflet yaşıyor. Sofrada oturuyor, yiyor, içiyor, doyuyor ama sahibini unutuyor. Sahip olduklarının sahibini unutuyor. Yani ev sahibini unutuyor. Bazen bu felsefe oluyor, bazen alışkanlık oluyor ya da bazen bolluk oluyor. Bunlar insanları nankörleştiriyor. İşte Ramazan aslında bize tam burada şunu söylüyor. Gafleti bırak, şefkatle bak. Nasıl bir şefkatle bakmak bu? Kainat kitabını aç ve oku. Ramazan bu gafleti şefkatli bir şekilde kırmaya çalışıyor. Ne yapıyor mesela? Her gün serbest olanı yasaklıyor. Her an ulaşabildiğimizi bekletiyor. Ve insana şunu öğretiyor. Evet, yemek senin önünde olabilir ama senin değil. Elinde değil. Vakit senin elinde değil. Her şey Allah'ın izniyledir. İftar vaktini bir düşünelim. Dakikalar uzuyor. Su önümüzde ama içemiyoruz. Ekmek var ama yiyemiyoruz. Neden? Çünkü buyur emrini bekliyoruz. İşte Ramazan-ı Şerif bütün Müslümanları her gün aynı anda aynı terbiyeye sokuyor. Bir ordu gibi yani. Ve bir insan şunu fark ediyor. Demek ki ben her lokmayı izinsiz alıyormuşum da farkında değilmişim. Fark etmeye başlıyor insan. Demek ki imkanla alakalı bir şey değil, teslimiyetle alakalı. Bu idrak kalbe indiğinde şükür başlıyor. Oruç işte bu yüzden sadece açlık değildir. Oruç büyük bir sofranın ilanıdır. Nimeti hissettiren bir uyarıdır. Aslında bu gaflete karşı da bir edeptir. Bir terapidir. Oruç sofranın dellalıdır derler. Yani der ki bak bu nimet kendiliğinden gelmedi. Yani sen hak ettiğin için değil, sana merhamet edildiği için geldi. Ramazan bize bunu kazandırmak ister. Yani nimeti yutmayı değil, nimeti tanımayı öğretir bize. Eğer kıymetli kardeşlerim, Ramazan'da açlık bizi sinirlendiriyorsa, şükre götürmüyorsa, oruç midede kalmış, kalbe inmemiş demektir. Ama açlık bizi yumuşatıyorsa, beklemek bizi edepli kılıyorsa, iftar bizi secdeye yaklaştırıyorsa, işte o zaman Ramazan bizi yeniden inşa etmeye başladı demektir. Kıymetli kardeşlerim, insanlık tarihine baktığımızda büyük acıların, büyük yıkımların çoğunun ekmek kavgasından çıktığını biliyoruz, görüyoruz. Paylaşım bozulduğunda, Yahut denge kaybolduğunda biri aşırı doyar, biri açlıktan kırılır. Ve tarih bize hep şunu gösterir. Açlık ile zenginlik arasındaki mesafe büyüdükçe öfke büyüyor, çatışma büyüyor ve kan çıkıyor. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları'nın arka planına baktığımızda silah aslında görünen bir yüz ama asıl sebep sınıf çatışmaları. Emekle sermaye karşı karşıya gelmiş. Bölüşüm adaletsizliği insanlığı ateşe atmış. Peki bu dengesizlik nasıl giderilir? Ya çatışma ki bedeli kandır, gözyaşıdır, yıkımdır ya da adalet ve şefkatle köprü kurmak. İşte İslam tam burada bunu konuşuyor. İslam zengini fakire düşman etmiyor ya da fakiri zengine kinlendirmiyor. İki sınıfın arasına köprü kuruyor. Zengine diyor ki İslam, helal kazan, işçinin hakkını ver, malın seni büyütmesin, sen malı büyüt, zekatla malını temizle. Aynı İslam fakiri de diyor ki haset etme, düşmanlık besleme, hakkını talep et ama yıkma. Kardeşliğini kaybetme. Böylece kardeşlerim toplumda karşılıklı bir rıza, bir güven, bir huzur oluşuyor. Ve unutmayalım, iktisat korkuyla değil, güvenle büyür. Güvenin olmadığı yerde üretim değil, sömürü olur. Ve sömürünün olduğu yerde harami zenginler çoğalır. Fakir daha da fakirleşir, toplum da içten içe çürümeye başlar. İşte Ramazan-ı Şerif tam da burada devreye girer kardeşim. Ramazan orucu toplumun bütün bu katmanlarını bir ay boyunca eşitler. Zengin de acıkır, fakir de acıkır. Zengin de susar, fakir de susar. Zengin de iftarı bekler, fakir de. Ama aradaki fark şudur: fakir bu hali her gün yaşar, zengin ise Ramazan'da idrak eder. İşte oruç bu yüzden sadece bireysel bir ibadet değildir. Oruç aslında baktığınızda empati üretir. Başka türlü anlamadığımız hali o Ramazan-ı Şerif'te bize yaşatarak öğretir. Bir ay boyunca açlığı hisseden bir insanın fakirin haline kayıtsız kalması mümkün olmaz. Ramazan-ı Şerif bu yüzden aynı zamanda zekatın, sadakanın, fitrenin de iklimidir. Zekat bir vergi değildir. O yüzden vergilerinizden düşemezsiniz. Zekat sadece bir sadaka da değildir. Zekat toplumsal barış sözleşmesidir. Ramazan-ı Şerif'te kalpler yumuşar, eller açılır. Cömertlik Ramazan'da artmaya başlar. Fakirle zengin arasındaki aslında mesafe kısalır. Zenginle fakir arasında soğukluk değil, düşmanlık değil, kin değil, Ramazan-ı Şerif'te kardeşlik artar. Ve bu kardeşlik aslında büyük bir musibetin de önüne geçer. Set olur yani. Sermaye ile emeğin çatışmasını önler.
Toplumu ayakta tutar. Allah zengine imkan verdiğinde aslında Ramazan-ı Şerif'te o zenginin kalbi rakikleşmeye, incelmeye başlar. Yumuşamaya başlar. O halini bilir ki hiç yoktan Ramazan-ı Şerif'te iftar sofrasında birazdan ezan okununca buyur denince yiyeceği bir yemek vardır. Ama fakirin öyle değildir. Cenab-ı Hak imkan verdiği kuluna, imkan vermediği kulunu zimmetliyor. Şunu açık söyleyelim kardeşlerim. Sınıf düşmanlığını körükleyen ideolojiler aslında insanlığa mutluluk getirmedi. Bakın hala yeryüzünde kan var, açlık var, zulüm var. Ramazan, zekat insanlığın elindeki bu konuda en güçlü reçete. Çünkü bu reçete insanı açık bırakıp öfkelendirmiyor. Malı alıp kin üretmiyor. Kalbi bozmadan düzen kuruyor. Ramazan-ı Şerif bize şunu öğretiyor. Toplumu kurtarmak istiyorsan önce kalpleri yakınlaştır. Bu kadar. Toplum nasıl kurtulurmuş? Kalpler yakınlaşacak. İşte bu yüzden Ramazan-ı Şerif sadece oruç ayı değil. İnsanlığı ayakta tutan aslında bir denge ayıdır. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif bir kazanma mevsimidir. Ama her kazanma mevsiminde en büyük tehlike şudur: kazandığımızı koruyamamak. Asr-ı Saadet'te ibretlik bir hadise vardır. İki kadın oruçlu, oruçları ağır gelmiş, halleri perişan. Biri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelir ve der ki ya Resulallah, filancı yerde iki kadın var, neredeyse susuzluktan ölecekler. Müsaade etseniz de oruçlarını açsalar derler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar zaten oruçlarını açtı buyurur. Gelen kişi der ki ey Allah'ın Resulü, vallahi biz onların bugün ne yediğine ne de içtiğine şahitlik etmedik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlar gelsinler buyurur. Bir kap ister ve onlara der ki ağzınızdakini çıkarın. Ağızlarından kan ve et dökülür. Sahabe bu hale hayret ederler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki bunlar Allah'ın helal kıldıklarından kendilerini tuttular ama haram kıldıklarıyla oruçlarını açtılar. Yani dedikodu yaptılar, gıybet ettiler. Yani kardeşlerim, mide oruçlu ama dil iftarda. Oruç sadece mideye tutturulan bir şey değildir. Oruç dile de tutturulacak. Yani oruç dilini tutuyor mu? Oruç gözünü tutuyor mu? Oruç elini tutuyor mu? Oruç kulağını tutuyor mu? Bunlara da bakmak lazım. İşte burada çok ince ama çok tehlikeli de bir hakikat var. Ramazan-ı Şerif'te insan ibadeti artırabilir. Evet, ama ahlakı gevşiyorsa kazandığını fark etmeden kaybetmeye başlar. Bu yüzden Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz bizi uyarır. Nice oruç tutan vardır ki orucundan geriye sadece Açlık kalır. Ramazan-ı Şerif'te aç kalıp öfkeleniyorsak, susup dilimizi tutamıyorsak, ibadet yapıp kırıyorsak, secdeye gidip gıybet ediyorsak, işte orada ambar doluyor gibi görünüyor ama kardeşlerim, ambarda bir fare var. Mevlana Hazretleri ne güzel ifade eder. Biz buğday topluyoruz ama buğday eksiliyor. Neden? Çünkü ambar delinmiş der. Fare giriyor, yiyor, taşıyor, ambarı mahvediyor. Ve biz hala neden bereket yok diye soruyoruz. Ramazan-ı Şerif'te ibadetlerimiz buğdaydır kardeşlerim. Ama gıybet, kibir, hakaret, kalp kırmak yahut üstten bakmak, bunların hepsi aslında ambarımızdaki farelerdir. Önce fareyi kovmadan buğday biriktirmenin de bir anlamı olmuyor. İşte bu yüzden Ramazan-ı Şerif sadece midemize değil, dilimize, kalbimize, ahlakımıza da oruç tutturacak. Ve aziz kardeşlerim, durup kendimize bir sormamız gerekiyor. Biz Ramazan'da neyi kaybediyoruz? Oruç var, ibadet var ama bereket yok. Demek ki sadece mesele yapmak değil. Demek ki bir şey var ki yaptığımızı içten içe kemiriyor. Oruç tutuyoruz ama dilimizi tutmuyoruz. Secdeye varıyoruz ama benliğimiz ayakta duruyor. Aç kalıyoruz ama hala ben diyoruz. Ben yaptım, ben ettim, ben tuttum. İşte kaybettiren yer tam burası. Ben dediğimiz yer. Çünkü Ramazan'da asıl imtihan midede değil, nefistedir demiştim. Oruç sadece aç bırakmak için farz kılınmadı. Oruç içimizde büyüyen o sesi, ben sesini susturmak için farz kılındı. Ben hak, ben biliyorum. Yahut ben merkezdeyim. Ben olmasam var ya, İşte ibadeti boşa çıkaran gıybetin, kalbi çürüten kibrin, ilişkileri yıkan sertliğin kaynağı işte o benlik. Bu benlik dizginlenmezse ibadet gösterişe dönüyor. Takva üstünlük yarışına dönüyor. Şu kadar namaz kıldım, şu kadar oruç tuttum. Yani şu kadar umreye gittim, bu kadar hacca gittim, şu kadar ibadet ettim, tesbih çektim. Bunların hepsi bir skor olarak karşımıza çıkıyor. Ramazan şekle indirgeniyor. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'te oruç sadece mideyi değil, mesafeleri de kapatması lazım demiştik. Normal zamanlarda zenginle fakir aslında aynı şehirde yaşar ama aynı hali yaşamaz. Biri doymadan kalkmaz, diğeri doymadan yatar. Ama Ramazan-ı Şerif gelir ve oruç herkesi aslında aynı çizgiye çağırır. Aynı açlık, aynı bekleyiş, aynı iftar saati. Zengin ilk defa açlığın ne demek olduğunu anlar. Fakir de ilk defa halinin anlaşıldığını hisseder. İşte oruç burada bir köprü olur.
Yani sözle değil, hal ile bir empati kurdurur. Bu yüzden Ramazan-ı Şerif'te yardımlaşma zorla değil, gösterişle değil, vicdanla olur. Ve bu insanlık tarihinde eşi zor bulunan bir terbiyedir kardeşlerim. Ama Ramazan-ı Şerif'in bir daha derin bir hedefi vardır. Nefsi yerine oturtmak. Şöyle düşünelim. Bir eve misafir olarak girdiniz. Ev size emanet edildi. Anahtar sizde. Dolaplar açık. İmkanlar geniş. Ama ev bizim değil. Ev sizin değil. Akıllı bir misafir ne yapar? Ev sahibini unutmadan yaşar. Her şeyi ona göre kullanır. Burası bana emanet der. Emanete ihanet etmez. Ama haddini bilmeyen ne yapar? Eşyayı sahiplenir. Sınırı aşar. Burası benim demeye başlar. Kardeşlerim, hepimiz bir devre mülkte yaşıyoruz. Biz bizden öncekilerden devraldık. Bizden sonra ölüm vardır deyip biz de bizden sonrakilere devredip biz de bu dünyadan çıkacağız. Biz bu dünyaya kalmak için gelmedik. Biz de bu dünyadan geçenleriz. Bu beden, bu mal, bu güç, bu akıl, bu emanet. Ama nefis istiyor ki benim, ben kazandım, ben başardım, ben var ya ben. İşte oruç nefse bunu öğretiyor. Diyor ki sen malik değilsin, sen emanetçisin. Ve insan, nefis aç kaldığında anlıyor ki beden bana ait değil. İhtiyacım benim kontrolümde değil. Benim gücüm sınırsız değil. Bakın oruç nefsi kırıyor. İnsanı yerine oturtuyor. Sus diyor. Bekle diyor. İzin iste diyor. Ve nefis ilk defa şunu kabul ediyor. Ben kulum. İşte imanla oruç tutan insan kendini merkeze koymuyor. Emaneti merkeze alıyor. Benim bir sahibim var diyor. Sahip olduklarımın da sahibi var. Bu bilince ulaşıyor. İşte fark burada. Ramazan-ı Şerif bize bunu kazandırmak istiyor. Sahiplik iddiasını bırak, haddini bil, benliğini terbiye et. İşte kardeşlerim, kim Ramazan-ı Şerif'te bunu öğrenirse Ramazan'dan sonra daha bir yumuşak, daha bir adil, daha bir merhametli, daha bir şefkatli insan ortaya çıkıyor. Kim bunları öğrenemezse Ramazan-ı Şerif geliyor, geçiyor ama o aynı yerde kalıyor. Ramazan-ı Şerif'in muradı şudur. Aç kal ki kalanları hatırla. Bekle ki edebin artsın. Sus ki benliğin sussun. İşte oruç hem toplumu onaran hem de nefsi eğiten ilahi bir terbiyedir kardeşlerim. Büyükler ne güzel söylemiş. Nefis diyor Rabbini tanımak istemiyor. Kendi hükmetmek istiyor. Ne kadar azap görse de o damar onda kırılmıyor. Ama açlık o damarı kırıyor. Aç kalan nefis ilk defa şunu itiraf ediyor. Ben güçlü değilmişim. İşte burada O meşhur hakikat yaşanıyor. Cenab-ı Hak nefse soruyor. Ben kimim, sen kimsin? Nefis diyor ki sen sensin, ben benim. Azap oluyor, ikaz oluyor, yine soruluyor. Sen kimsin, ben kimim? Nefis diyor ki sen sensin, ben benim. Sonra açlık geliyor. Nefis aç bırakılıyor. Soruluyor. Ben kimim, sen kimsin? Nefis çöküyor ve diyor ki sen benim Rabbi Rahimimsin, ben senin aciz bir kulunum. Oruç bizi aç bırakmak için değil, kul yapmak için vardır derken aslında insanın içindeki o nefsini, o eneyi kırıyor ve onun asıl sahibini tanımasını sağlıyor. Ramazan-ı Şerif bize bunu kazandırmak istiyor. Yani haddini bilen bir kalp, yumuşamış bir benlik, secdeye daha yakın bir insan kazandırmak istiyor. Eğer Ramazan-ı Şerif'ten kardeşlerim biz daha az ben diyen biri olarak çıktıysak, daha çok Allah diyorsak, daha fazla merhamet taşıyorsak, işte o zaman Ramazan-ı Şerif bize gelmiş demektir. Ve işte sohbetin özü bu kardeşlerim. Ramazan-ı Şerif nefsin firavunluğunu yıkan, kulun Rabbine döndüğü bir rahmet yolculuğudur. Allah Azze ve Celle bizi Ramazan-ı Şerif'i yaşayanlardan, Ramazan'la değişen kullarından eylesin. Rabbim ömrümüzü bir Ramazan, ahir ve ahiretimizi bayram eylesin. Ramazan-ı Şerifiniz şimdiden mübarek olsun. Bir hatırlatmam olsun kardeşlerim. Nasip olursa inşallah Perşembe günü, yani Ramazan-ı Şerif'in ilk günü saat 12.30 itibariyle Hafız Mustafa Efe YouTube kanalımızda mukabelemiz başlayacaktır. Hem kendiniz not alın hem de inşallah bunu çevrenizde, sevdiklerinizle, dostlarınızla paylaşın. Perşembe günü saat 12.30'da mukabelemizde buluşalım. Sahiplerin sahibine Allah'a emanet olunuz. Allah kabul eylesin.